Kız. Aman aman aman, sakin. Bak sen çok tehlikeli sürüyorsun ha. Şu an ortalık çok karışık. Kendimi yarışta gibi hissettim. Oradan biri oradan biri. Bak bu sola sağ sinyal veriyor. Bak orada sağ sinyal veren var, önüme atlayacak. Yavaşlasam arkamdan hızlı araba geliyor. Burada EDS var ama EDS bizi görüyor mu? Görmüyor. İleride motorcu var, sola atlayabilir. Arkadakinin ışığı gözümü alıyor. Kız. Girmen değil mi sen oraya? Canı sağ olsun. Kask tak ama amca. Sıkıntı olur bak senin için. Benden rahatsız oldu herhalde. <laughs> Kask taktaydım ya. Mor mu? Pembe. Sola sinyal veriyor galiba, pembe. <laughs> Sinyalle pembe. Bak önüme atlama, önüme atlama, önüme atlama. Teşekkür ederim, sağ ol, Allah razı olsun. Artık önümüze atlamayınca teşekkür edelim. Belki görüp daha da çok atlamazlar. <laughs> Kız. 1, 2, 3, 4, 5. En son bunu saydığımda birinin aynasına çarpmıştım. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atın. Abone olun. Bye bye. See you later. Nerede lan bu? Durdu herhalde. To be continued. Yok abla bir şey yok, özür dilerim. Ben şöyle geçeyim. Pardon. Pardon, çakmağınız var mı?
Au. Hiç sağıma bakmadım ya. Rezil bir adamım. Kapansana amına koyayım. Kız, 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 kız.